Şurada maruf hak nedir? Bunu fıkıhta görürsünüz şeyde, o nafaka bahsinde falan hukukları anlatılıyor. Burada uzun giremem. Ancak ölçü burada maruftur. Nedir? Yani Allah'ın hadi ve Resul'ün ayette hadiste belirttiği şeylerden gayrı onlar belirttikleri tamamdır, şer'i örftedir. Bir de genel olarak bu örfe göre, içtimai örfe göredir. Mesela Resulullah diyor ki koca kadını istediği zamanda o kadın ona yok diyemez. Eli hamurda olsa, devenin üstünde olsa değil mi? Onu şey yapacak, kabul edecek. Bak naslarla tayin edilmiş böyle şeyler var, haklar. Bir de örfen mesela bir kadın mesela nafakası erkeğin üzerinedir. Ama nafaka ne kadardır? Bu döneme göre değişir. Değil mi? Yaşadığı döneme göre. Kadının durumuna göre değişir. Kadın ağa kızıdır. E geldiyse onun beklediği farklıdır. Sen onu öbür gibi böyle köylü gibi yaşatamazsın. E köylününkisi ayrıdır. Ama kadına bakmakla beraber erkeğe de bakar. Erkeğin de takati nispetindedir. Öyle değil mi? Sonra burada görevleri ne? Mesela ağa kızıdır. Evinde şey yapmıyor. Hizmetçi var, kendisi yemek yapmıyor. Din doğrudan doğruya bir kadının, kadın evde yemek pişirecektir, evi temizleyecektir diye bir vazife tayin etmedi. Şer'i bir nas yok. Tamam mı burada? Peki şey, bazıları da dediğim gibi işte ağa kızları falan bunları da yapmaz mesela. Ama şimdi e, yapılmalı mı yapılmamalı? Diğer taraftan düşün şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Fatıma ile Ali e, radıyallahu anh arasında böyle biraz bir niza olmuştu. Allah Resulü dışarıdaki işleri Ali'ye yükledi. İçerideki işi, evin işlerini Fatıma'ya yükledi. Ya Hazreti Fatıma'yı evin işleriyle mükellef etti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani şimdi bizim hanımlarımız Hazreti Fatıma değil. Bütün kadınların en şereflisidir ya. Fatıma'dan daha mı şeyler? Ha ama ne var işte o zaman burada diyemezsin mutlak olarak bu yoktur. Dinde böyle bir emir yoktur. Tamam mı? Sariyen bu örfe bırakılmış. Şimdi örfte hem o yaşanan toplumun örfü, kadının durumu ve bir tarafta erkeğin durumu, maddi imkanı. Aha bunlar ölçüsünde tayin edilir. Bu mutlu herkese şamil bir hudut burada tayin edilemediği için bu örfen yapılır. Eğer bir niza olursa mahkeme de ona göre içtihatla bunun kararını verir. Tamam ama bunu tek tek tespit etmek mümkün değil. O zaman din her zaman ve zemine uygun düşmez. Mesela bizim burada bu beldede ekmek fırından alınıyor. Hanımlar ekmek yapmıyor. Tamam. Şimdi sen hanımına desen ki ben kocayım, sen ev işlerindesin, sen gideceksin Ekmek pişireceksin. Bizim örfümüzde bu yoktur. Ekmek dışarıda ve ekmeği diyelim koca alıyorsa o zaman koca dışarıdan getirir. Tamam mı? Ama yemeği kadın yapıyor işte. Kadın yapar. Örf bunu tayin eder. Tamam mı? Kadından beklenen şey. Ha o beldede ekmek köydedir. Öyle yaşıyorlar ki o beldede ekmeği kadınlar yapıyor. Kadın yapıyor da hamuru yapmıyor. Hamuru dışarıdan alıyor. Mesela erkek getiriyor, temin ediyor. O zaman öyledir. Ha yok, o beldede buğdayı öğütüp hamur yapan da kadınlardır. Tamam mı? O zaman o da öyledir. Ama bununla beraber bak bu tamamen mutlak tutamıyorsun. Bununla beraber öyle ki sen bir ağa kızını almışsın, o evinde alışmamış, senin de buna maddi imkanın varsa o evliliğin saadeti için o zaman o kadının da böyle bir hakkı var. Anlaşıldı mı? Ona hizmetçi temin edeceksin. Ona göre. Yani bu dünyevi bir meseledir. Kadınla erkeğin imtizacı için burada keskin kurallar değil, örfi haklarla, örfi şeyle hayatta, hayatın işleyişi ancak böyle temin edilir.